Yani gönüller paslandı muhtemelen. Bir duyarsızlık var, duyarsızlık var böyle böyle. Ramazan geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Yani farkında bile değiliz böyle böyle. böyle. Eski Ramazanlar çok böyle coşkulu oldu böyle. Mesela benim çocukluğum dönemim böyle. Çok eski dönemim. Çok farklı böyle eski Ramazanlar. Eski Adapazarı çok küçüktü. Çok küçük eski Adapazarı. Evleri her ev bahçeli evlerdi. Evler, bahçeli evler. En büyük iki kat evler. Tek kat evler. Bahçe içerisinde. Evler temizlenirdi böyle tabi Ramazan diye bir. Yani bir coşku Ramazan hürmetleri böyle. Sonra bakır kaplar kalanır. Bakır kaplar. O, o dönemde benim çocukluğumuzda yalnız toprak kapları vardı. Tencere topraktan, işte sürahisi, tası hepsi topraktan. Bir de bakırdandı kaplar, bakır kaplar muhtemelen. Bakır kaplar da kırmızı olur rengi. Bu zehirler insana böyle kaylanmasa böyle. Ramazan yaklaştı mı bakır kaplar hepsi buna kalanı böyle. Pırıl parlardı bunlar böyle böyle. Koku böyle böyle. Hatta girdim mahalleye, kalaycıda girerlerdi böyle. E, kadın gezerdi, kalaycı diye bağırırdı. Toplardı, götürürdü. İşte kocası, kim varsa yakınlara böyle, körük götürürler, yak ateş yakardı böyle, bir kenarda yolda kalırdı böylece böyle. Bakır kaplar. Şimdi tabi bundan bir şu mana çıkaralım günümüzde. Kalpleri de temizleyelim. Kalayla muhteremler. Yani kalay ayna gibi cila anlamına geliyor onlar. Cila gibi parlardı böyle. İnsan baksın kendini görür onu böyle. Bakır kaplarla. Yani kalplerin temizlenmesi gerekiyor. Sonra eskiden doğal hayat vardı. Hazır gıda yoktu eskiden. Evde yapılırdı. Toplanırdı kadınlar, komşular. Hele yazın çok yıkıldı. Bahçelerde yaparlardı. Bahçeler daha büyük. Toplanan komşular. Yani eski komşuluk kalmadı muhtemelen. O komşuluklar, akraba bağları hep koptu bunlar muhtemelen yani. Ya bunlar iyi alamet değil bunlar muhtemelen böyle. Eski komşu toplanır gelirdi, komşular gelirlerdi. Ne yapırdı? Yufka açardı. Toplanırdı böyle. Herkes unu kendisi getirir. Orada bahçede, fırınında, orada hemen bir saat üzerinde yufka açılırdı. Tabii kadınlar kendi sohbet ediyorlar. İlahi söylerler, söylerdi. Yufka açarlardı. Sonra kuskus yapardı. Kuskus yapardı muhtemelen. Kuskus derdi böyle.
E, makarna keserdi bunları böyle. Hep evden doğal gıdalar olur bunlar böyle. Olur bunlar böylece. Hatta bir oynadık bahçede o zamanlar. Annemiz yufka açarken orada. Bize yufka verirlerdi böyle. Biraz için yağ sürerlerdi. Biz de verirlerdi orada oynarken bahçede. Sonra Ramazan hürmetine bir manevi hal olurdu böyle. Ramazan sevinci hürmetine bir hal olurdu. Tabi olur insanlara gene, gene dargınlık olabilirdi. Hatta çocuk kavgası daha çok ondan kaynaklı kavgalar sokaklarda. E, dargınlar barıştı, bir barışırlardı birbirleriyle böyle. Sonra biliyorsun Ramazan ayında yalnız bu İslam'da var muhtemelen böyle. Sosyal yardımlaşma. Yani devlette iş yok bunun böyle. Yani halk, halk bunu yapıyor böyle. Nasıl yapıyor? Zekat. Malın kırkta biri fakir hakkı. O kişi değil ona böyle. Onu vermedi mi diğer malda haram oluyor böyle. Onu temizlemiyor yani. Bir nevi ağacı budamaya benziyor. Ağacı budamaya benziyor. Şimdi hiç budama görmeyen kişi bakar ki bir ağaç çıkmış budamları kesiyor. Oradan buradan kesiyor. Ya yazık ki ağaca der zaten. Bilmez mi sen de? Hayır, budama ne yapar? Hem ağacın sıhhatini artırır, ömrünü artırır, hem daha kaliteli meyve verir. Böyle böyle. Zekat, fitre, sadaka, hediye verilir böyle. Kimse aç açta kalmazdı muhtemelen böyle. Yani herkes eline geldiği kadar. O zaman tabii daha yoksulluk vardı o dönemde. Her eline geldiği kadar bir paylaşırdı komşularımla muhtemelen böyle. Yetimler, fakirler, garipler, dullar götürürdü bunlar da böyle. Bir de iftar sofraları çok sık olurdu muhtemelen böyle. Yani komşu arasında böyle. Üç beş komşu bir araya gelirlerdi. Akrabaya gelirlerdi. İftar sofraları ama külfetli olmazdı muhtemelenler. Hemen yer tabi o zaman sofrası. Altına bir sofra bezi, bizim sofra, altına kedi gezerdi. Her yerde kedi vardı. Ev kedisi muhtemelen. Kedi sofra altına girerdi. Kedi oradan böyle. O atar insana bir şeyler. Bir çorba girir önceden. Bir de börek yapılırdı. Tabi yufka hazır. Altı üstünü, ortasını döşeği bir şey böyle. Ekşi bir ne varsa evinde böyle. Ne var evinde? Döşe onlara bu şekilde. O zaman e, börek tepsi ortaya konurdu muhtemelen böyle. Böyle tabakla verilmez ayrı böyle. Ortaya konurdu o tepsi. Bir var tepsi. Orası açılırdı. Ortasına bir tas konurdu. İçinde hoşaf dönüyordu yani. Yani komposttan daha hafif olur böyle. Hoşaf. Ne hoşafı bu? Tabi doğal.
Genelde kuru üzüm varsa o biraz pahalı oluyor böyle. Erik kurusu, elma kurusu, armut kurusu, pestil böyle. Bunlar yapılır böyle. Hafif tatlı oluyordu. Kondu bunlar böyle. Bir de sonunda yine bir tatlı getirilirdi. Ama baklava yapmaz herkes tabi. Gene yufkadan böyle. Ortasına biraz ceviz konurdu. Üzerine hafif şey aslanırdı. Hafif bir tatlı konurdu böyle. Yendi mi o? Arkasından bir dua muhteremler. Akşam namazı kılınır. Ondan sonra kahve içeride yaşlar kahve. Kahve sohbeti yapar muhtemelen böyle. Tabi dini meseleler konuşulurdu. Böyle yani iftar sofraları eksik olmazdı soğuktan muhtemelen böyle. Biraz durumu iyi olanlar topları fakirleri mahallede, dul kadınları, yaşları toplar onlara böyle. Onlar iftar verirler. Ama külfetsizdi böyle. Yani evde ne varsa onunla yapılır böyle. Yapılırdı. Ortaya konurdu. Öyle yenirdi. Tabi daha da bereketli oluyordu. Daha sıhhatli oluyor muhtemelen böyle böyle.